Geçen cuma bir yerde namaz kıldım. Tabi de arkada kıldım. Mahfelde kıldım mesela. Hoca ben sen de namaz kılarken el alemi mi gözetledin demeyin tabi şimdi. Ben o arada oturuyordum yani. Tesbih okuyorum cumadan sonra. 7 Fatiha, 7 İhlas, 7 Felak, 7 Nas var. Onları eskiden burada yaptırıyordum. Onları okurken bakıyorum. Allah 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 Allah. Pat, küt. Bir kılmaları gör. Ne oldu ya? 2 rekat kılamazdım. Herif sünneti kıldı, zuhur ahiri kıldı, vakti sünnetini kıldı, çıktı gitti. Ama bütün cami öyle kardeşim, var 200-300 kişi. Yavaş kılan birkaç tane var, o da dede yani, kılamıyor hızlı. O da şey bozuldu, lastikiyet bozuldu biliyor musun? Çekmiyor. O da böyle zor iniyor kalkıyor. O da şey gibi olsa gençler gibi zıpkın gibi gidecek yani. Namaz gitmiş kardeşim. Dedim eyvah! Dedim eyvah! Ya Resulallah! Vay ümmetin haline şu namazları görsen. Görmedi mi? Nasıl gördü adamı? Namaz kılarken bir hadis-i şerifte tavuk tane toplar gibi diyor. Karga leşi eşer gibi diyor. Hadis-i şerifteki tariflere bak. Karga leşi eşerken gagalıyor ya böyle. Aynı ya, namazı aynı kılıyor. Böyle kılıyorlar böyle. Allah Allah. Rükûa kalkmadan küt iniyor aşağı. Arada durmuyor. Kavme yok. Celse yok. Kavme ne? Rükûdan kalkıp dimdik duracak. Arkadan bakan onu kıyamda sanacak. Rabbena lekel hamdi oradayken diyecek. Bu Rabbena leke'yi kalkarken hamdi de inerken söylüyor. Ortada hiçbir şey yok. İki secde arasında o kadar oturacak, beli doğrulacak. Hareketleri sükunet bulacak. Arkadan gelen onu tehiyyatta oturuyor zannedecek. Kadede sanacak. TA'DÎL İ ERKÂN. Vacip diyen var, farz diyen var. Ama tadil erkansız kılınan namazın iade edilmesi gerektiğinde de ittifak var. İttifak var. O adamı gördüğü zaman kainat efendisi sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu ona? Ema tehaf. Korkmuyor musun be adam dedi ona. O namaz kılana dedi. Lev mitte alâ hâzâ, sen bu şekilde namaz kılarken ölsen, bu namazı düzeltmeden ölsen, la yukalleke min ümmeti yevmel kıyamet. Kıyamet günü sana benim ümmetimden denmeyecek dedi. Başka bir hadis-i şerifinde ema tehaf Lev mitte alâ hâzâ lemitte alâ gayri milleti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Bu şekil namaz kılarken ölsen sana sen muhakkak ki Muhammed ümmetinin sallallahu aleyhi ve sellem dininin dışında ölmüş olacaksın. Yani kafir ölmüş olacaksın. Kılmayana söylemiyor. Kılana söylüyor. Kılana söylüyor. Kılmayana hiç konuşmuyoruz. Feveylül lil musallin okuduk baştan. Vay o namaz kılanların haline. Kılmayanlar zaten mevzu dışında. Onlar konuşmanın haricinde. Onları konuya katamıyoruz zaten. O kılanlardan bahsediyoruz ki اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ, namazlarından gafil vaziyette. Ta abdestten, taharetten, gusülden başlarsan, o namazın başından, namaz halada başlıyor affedersiniz. Oradaki temizlikten başlarsan, bir de şartları, rükünleri, dışındakileri, içindekileri. Biz bir zaman anlattık, haftalarca sohbet ettik Yeni Bosna'da değil mi o zaman? Namazla ilgili 5 tane kaseti var onun. Neler anlattık mesela. Ama amel hemen unutuluyor. İlla hocalar ara sıra mutlaka tembih etmeleri lazım. Hep aynı konuyu konuşuyor derler diye çekinmemeleri lazım. Yine aynı konuyu tekrar tekrar söylemeleri lazım. Allah İhsan Efendi hocamıza rahmet etsin. O mübarek adam kafamıza cemaatin vura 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 vura. Bu millete tadil erkan müessesesine çok büyük hizmeti oldu. Ya bu şimdi rahmet istiyor mübarek adam kabrinde. Allah bütün ümmetin sevabını ona ortak etsin onu. Ne kadar vaaz etti bu konuyu ya. Tabi mektubatta var, İmam Rabbani Hazretleri çok üzerine duruyor. Ölmüş sünneti terk yaşatana diyor 100 şehit sevabı vaat ediliyor. Men temesseke bi sünneti inde fesâdü fele özrü şehit. Ölmüş sünnetime sarılan efendim men ahya sünneti ba'de memat. Benim ölümümden sonra sünnetimi canlandıran ba'de nümitet lafzı da var. 100 şehit sevabı vardır buyruluyor da İmam Rabbani diyor ki bir sünnet öldürülmüşken onu diriltene bu müjde veriliyorsa ya tadil erkan gibi diyor 400 sene evvel. 400 küsür sene evvel diyor bunu. Şimdi diyor tadil erkan öldürüldü diyor. Bütün millet patküt namaz kılmaya başladı diyor. Bunu yeniden canlandırırsak diyor, bu bir vacip bir farz olarak değerlendirilmesi durumunda kaç yüz şehit sevabı eder diyor. Bunları düşünmek lazım. Onun için 50 kişi kılacak, bir tane kabul olan olmayacak. Doğru mudur? Doğrudur. Var mı öyle camiler? Var mı öyle cemaatler? Ne 50'si ne 500'ü? 5000'i dağılır da biri kabul olmaz. 5000'i dağılır. Kabul etmez Mevla ya. Mevla Teala nasıl kılarsan kıl bu. O da diyor ki ya kabul etmezse etmesin be. Tövbe ya.
Millet diyor caminin kapısından geçmiyor, meyhaneden çıkmıyor. Ben geldim yine kılıyorum da beni de kabul etmeyecekmiş. Ne yapayım diyor ben diyor. Bak sapığa bak, sapığa bak. Öyle sapıklar da var ha. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Sen mi muhtaçsın, Allah mı muhtaç? O namazı kılıyorsun da Allah'ın kasasına, kesesine haşa bir şey mi veriyorsun? Rabbim zarardan, kârdan münezzehtir. Senin benim namazıma ihtiyacı yoktur. Ya doğru kılın ya da kılmayın demiyorum. Ya doğru kılın. İkincisi de aynı. Doğru kılacaksınız kardeşim. Doğruyu öğrenmek zorundasınız. Ben burada her şeyi her dakika anlatamam ki. Ama bunun çok şartları var. İçinin dışının TA'DÎL erkan meseleleri var. Bu ustada bir risale yazılması lazım. Sırf TA'DÎL erkan üzerine. Ama vakitler yetişmiyor. Allah bize bereketli vakitler versin inşallah. Evet. Tabi bu zamanımızın belasıdır. Asrımızın en büyük felaketidir.